RUSYA'DA eğitim düşünen öğrenci ve öğrenci velilerimiz. Bugünkü videomuzda yine sizlere YÖK tarafından yayınlanan 400 içerisinde dünya sıralamasında 400 sıralama içerisinde olan bir diğer üniversitemizin tanıtımını yapacağım. Her ne kadar 400 içerisinde 401. sırada olmasına rağmen St. Petersburg Devlet Politeknik Üniversitesi Rusya'nın en güzide, en değerli üniversitelerinden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Bu sene 2020-2021 yılı itibariyle 401 açıklanmış olsa bile önümüzdeki yıl itibariyle 2021-2022 eğitim yılı itibariyle ilk 400 içerisinde yer alacağı aşikar olan bir üniversitemiz. St. Petersburg Devlet Politeknik Üniversitesi 120 yıldan daha uzun bir süre önce kurulan Peter the Great St. Petersburg Politeknik Üniversitesi Dünya Üniversitesi sıralamasında en üst sıralarda yer alan ve Rusya'nın önde gelen üniversitelerinden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Üniversite Rusya'nın en iyi 100 üniversitesi arasında 11. sırada yer almaktadır. Üniversitemiz her zaman yüksek öğretimin değerleri, liderleri arasında yer alan bir üniversite ve uluslararası öğrenci sayısına göre ise Rus teknik üniversiteleri arasında ilk üç arasında yer alan bir üniversite. Bugün üniversitenin çeşitli eğitim programları altında okuyan 33 binden fazla öğrencisi bulunmaktadır. Bunların 8500'ü 120'den fazla ülkeden uluslararası öğrencidir. Politeknik Üniversitesi'nde 12 enstitü, 33 lisansüstü okul, araştırma laboratuvarları, Ar-Ge merkezleri, ortak çalışma merkezi ve Teknokent Bilim Parkı ile çok büyük bir araştırma ve geliştirme kompleksi, temel kütüphane, uluslararası kampüs dahil olmak üzere tıp merkezi, modern spor merkezleri, kamplar, üniversite öğrenci kulüpleri ve öğrenci topluluklarının yer aldığı dev bir eğitim kompleksidir. St. Petersburg Devlet Politeknik Üniversitesi'nde uluslararası birçok işbirliği projeleri yürütülmektedir. Üniversitenin 13 stratejik ortak üniversite dahil olmak üzere 520'den fazla üniversite ile ortaklığı bulunmaktadır. Dünyanın en önde gelen sanayi şirketleriyle 100'den fazla sözleşmesi, Madrid ve Şangay'daki iki temsilcilik ofisi vardır.
St. Petersburg Politeknik Üniversitesi Motorola, Microsoft, Siemens, LG, Apple, AT&T gibi büyük şirketlerle eğitim ve bilim alanında araştırma ortaklıkları yürüten 40'tan fazla uluslararası araştırma ve eğitim merkezine sahiplik yapmaktadır. St. Petersburg Politeknik Üniversitesi'nde okumak ne ifade ediyor? Kısaca ona değinelim. Öğrencilerimiz özellikle Rusya'nın en güzeli St. Petersburg'daki çalışmalardan ve günlük yaşamdan kesin olarak yararlanırlar. Şehir dünyanın her yerinden insanlara ağırlamak Rusya ve Avrupa arasında sürekli bir köprü olarak kabul edilen bir konsepte sahiptir. St. Petersburg Politeknik Üniversitesi mezunları günümüzün rekabetçi piyasasında çalışmaya hazırlanmak için multidisipliner bir Ar-Ge faaliyetleri ve ileri teknolojiyle birleştiren ulusal bir araştırma üniversitesidir. St. Petersburg Politeknik Üniversitesi'ndeki bölümlere baktığımızda üniversite mühendislik, bilgisayar teknolojisi ve akıllı sistemler, fizik, doğa bilimleri, yönetim, işletme ve ekonomi, sosyal bilimler ve beşeri bilimler alanında çok çeşitli güncel eğitim seçenekleri arasında seçim yapmamıza olanak tanır. St. Petersburg Politeknik Üniversitesi lisans ve uluslararası eğitim programlarında ek olarak 90 araştırma alanında 50 farklı mühendislik bilimi alanında lisans derecesi, master derecesi, doktora ve DSG sunmaktadır. Üniversitede 85'ten fazla uluslararası eğitim programı geliştirilir. Bunların bir kısmı AQUIN ve EVALAC tarafından akredite. Üniversite özellikle St. Petersburg Devlet Politeknik Üniversitesi'ndeki bölümleri kapsamlı olarak incelediğimizde üniversite hazırlık programları, Rusça derece programları, İngilizce derece programları, çift diploma programı yani double degree programlar, İngilizce Change Student programları, Rus dili edebiyatı kültürü kursları, yaz ve kış okulları ile Rusya'daki en büyük yaz okuluna sahip olan bir üniversitedir. Mezunlarımızın iş gücü piyasasında oldukça talep görmektedir ve Siemens, Rosatom, Rosmokor, Roskosmos, Gazprom, LG, Philips, Boeing gibi şirketlerde üst sıralarda yer alan bir kariyer sıralamasına sahiptir. Politek mezunları Dünyaca ünlü bilim adamları, yetenekli mühendisler, büyük şirketlerin çalışanlar arasındadır ve hatta ülke liderleri yetiştirmiş bir üniversitedir. Politeknik Rusya'daki en etkili 100 üniversite arasında yer almaktadır. Küresel şirketlerde lider konumlara sahip, Forbes şirketlerinde Avrupa ve dünya şampiyonları arasında yer alan bir üniversitedir kariyer basamakları açısından. St. Petersburg Devlet Üniversitesi'nin avantajları nelerdir peki? Programlara baktığımızda özellikle avantajlarından dolayı yüksek bir profil sergilediğini görüyoruz. Nedir bu avantajlar? İngilizce ve Rusça çalışmalar, yetenekli öğrenciler için burslar, açık kapılar, Rus bursu projesi gibi projeler çerçevesinde burslandırma işlemleri yapılıyor. Proje öğrenimi, uygulama ve araştırma faaliyetleri, yabancılar için stajlar, tüm öğrenciler için yurt dışında sömestr seçeneği, çift derece yapma, double degree imkanları, kampüs içi konaklama imkanı, kültürler arası ortamlar, uluslararası grup çalışmaları, buddy programı ve uluslararası öğrenciler için öğretmen desteği sunan bir üniversitedir. St. Petersburg Politeknik Üniversitesi'nde yaşamla ilgili bilgiler vermek istiyorum. Rusya'nın ikinci büyük ve en güzel şehri olan kültür başkenti St. Petersburg'da bulunan Politeknik Üniversitesi, bilgi ve pratik becerilerin yanı sıra zengin ve yoğun kültürel eğlenceli zamanları bir arada sunan ülkenin önde gelen üniversitelerinden bir tanesidir. Rusya'nın en güzel şehirleri, UNESCO Dünya Mirası kültür alanları, gezi için muhteşem bir şehir, harika mimari ve muhteşem manzaralar, heyecan verici kültürel ve sosyal yaşam, yaz aylarında sihirli beyaz geceler ve Avrupa sınırlarından sadece 2,5 saat uzaklıkta olan bir konsepte sahiptir. St. Petersburg Devlet Üniversitesi yurtlarına baktığımızda yurt binaları 20-21. Yüzyılların farklı yıllarında yapılmıştır. 2011 yılında Lesnoy arsası komplekse 7 ev tipi yatakhane inşa edilmiş olup 2015 yılında konforlu yatakhane No 8 kompleksinde hizmete girmiştir. St. Petersburg Politeknik Üniversitesi kampüs yurtlarında öğrenciler her odada 2, 3 veya da 4 kişiyle yaşamaktadır. Kişi sadece yurt kartıyla yurda giriş çıkış yapabilir. Tüm binalar erişim kontrol sistemleri, acil durum anons iletişim sistemleriyle donatılmıştır. Yurtların çoğunda iç ve dış video izleme sistemleri mevcuttur. Bu nedenle güvenlik anlamında bir problem yoktur asla. Genellikle yabancı üniversite öğrencileri için Grazdanski beklentisi kompleksinin yurdunda ve diğer No 8 kompleksin yurdunda iki odalı tam donanımlı yaşam bloklarında yaşarlar. Giriş sınavları sırasında yabancı başvuru sahiplerine yurtlarda oda verilir. St. Petersburg Politeknik Üniversitesi'nin konukları ve iş ortakları ile öğrenci ve başvuru sahiplerinin ebeveynleri ve misafirleri için de kampüsün üstün hostel odalarında yaşama fırsatı söz konusudur. Oda rezervasyonu ve konukların konaklamasına ilişkin olarak ikincil hizmet kompleksinin yönetimi için başvuru gerekmektedir. Bugünkü bilgilendirme videomuzda burada özellikle şuna değinmek istiyorum. Sosyal yaşam yurtlarda çok farklı biçimde gerçekleşmektedir. Öğrencilerin özellikle yurtlarda rahat, aktif ve ilginç bir yaşam sürmeleri için tenis, spor salonları, derslikler, çamaşırhaneler, geniş bantlı internet ve dijital TV erişimi vardır yurtlarda ve yatakhanelerde özellikle ücretsiz Wi-Fi bölgeleri vardır. Kampüs bölgelerinde spor alanları, spor kulüpleri ve bir öğrenci birliği de bulunmaktadır. Her yıl mini futbol, masa tenisi, satranç ve diğer spor etkinliklerinde çeşitli turnuvalar düzenlenmekte ve bunlara 20'den fazla yurt takımı katılmaktadır. Temel eğitim programlarına kayıtlı uluslararası öğrenciler için yaşam maliyetleri 3100 ile 5100 ruble arasında maliyet, yatakhane ve konfor koşullarına göre değişkenlik göstermektedir. Bizi izlemeye ve takip etmeye devam edin. Lütfen videomuzu beğendiyseniz ekrandaki kaydol butonuna tıklayarak abone olunuz. Bizi değerlendirmek için lütfen yorumlarınızı bırakmanızı rica ediyoruz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.